Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, şöyle bir soru hatırımıza geliyor. İlk müçtehit ve en büyük müçtehit kimdir? Bundan önceki sohbetimizde izah etmeye çalıştığımız gibi Kur'an-ı Kerim'le ilgili, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği emirlerle ilgili insanların seviyesine uygun ve insanların ihtiyaçlarına cevap verme hususunda vahye mazhar olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ilham vahiy gelmediği zaman Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz içtihat yapmıştır. Dolayısıyla ilk müçtehit Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yapmış olduğu içtihatta bir hata olursa Peygamberimizin bu içtihattaki hatası daha sonra gelen ayet-i kerimelerle doğrulanmıştır. Ancak bu sadece Peygamberimize ait bir özelliktir. O bakımdan en büyük müçtehit, en isabetli müçtehit ve içtihat kapısını açan da alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmuştur. Değerli kardeşlerim, ondan sonra Peygamberimizden sonra sahabeler ve sahabe döneminde, tabi'in döneminde ve tebe-i tabi'in döneminde de isabetli ve istikametli bir şekilde içtihatlar yapılmıştır. Onlar da içtihatlarını Kur'an'a ve sünnete dayandırmak suretiyle yapmışlar. Dolayısıyla İslamiyet ciddi manada tesis edilmiş, kanunlar, prensipler ortaya çıkmış, hatta mezhepler de bu şekilde ortaya çıkmıştır. Ancak bu faaliyetler, içtihat faaliyetleri devam ederken şer kuvvetler durmamışlardır. Onlar da bir takım fikirleriyle insanları istikametten uzaklaştırmak için bilgileri olmadığı halde cahilane bir cesaretle Kur'an-ı Kerim'den kendilerine ait kendi anlayışlarını hakikat zannetmek suretiyle insanları saptırmaya çalışmışlardır. Ve bu saptırma faaliyetinde, istikametten uzaklaştırma faaliyetinde maalesef Kur'an-ı Kerim'i alet etmeye çalışmışlardır. Ancak biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ve sahabenin, tebe-i tabi'nin içtihatlarını nazara alırsak onlarla tamamen zıt olduğunu ve onların içtihatlarında hata ettiklerini, sahabenin tabiinin, etbe'ut tabiinin, tebe-i tabiinin de içtihatlarında isabetli olduğunu göreceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hem bir müderris hem de bir kadıydı. Şer'i hükümlerin ekserisi ona tevcih edilirdi. Ona sorulurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya ve ahirete ait meseleleri ashabına talim ediyordu. Hem dünyaya ait hem ahirete ait meseleleri sahabelere öğretiyordu. Ahirete teşriflerinden sonra bu kutsi vazifeyi sahabe-i kiram efendilerimiz deruhte etmişlerdir. Daha sahabeler döneminde bile bir takım fitneler ortaya çıkmış. Kur'an'ı yanlış anlamaya çalışanlar. Efendim, Kur'an yolundan insanları istikametten uzaklaştırmaya çalışanlar da olmuştur. Evet, en mukaddes ve mükemmel bir dinin hizmetinde öyle güzide kullarını, Cenab-ı Hak öyle seçkin kullarını Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yardımcı vermesi Cenab-ı Hakk'ın hikmet ve rahmetinin gereğindendir. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir gibi radıyallahu anh, Hazreti Ömer gibi radıyallahu anh, Hazreti Osman gibi radıyallahu anh, Hazreti Ali gibi radıyallahu anh gibi, İbn Abbas gibi efendim böyle mühim zatlar, tam Efendimizin ilmini, Efendimizin davasını yansıtan zatların ona verilmesi de Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin muktezasındandır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında sarih hüküm bulunmayan hususlarda Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam Efendimiz sarih, açık hüküm bulunmayan hususlarda kendisi bizzat içtihat ederlerdi. Fakat Peygamber aleyhisselatü vesselamın içtihadı hatadan mahfuzdu, korunmuştu. Çünkü bu içtihat her ne kadar kendisinin ise de haddi zatında vahyin bir meyvesiydi. Belki de vahyin bir mertebesiydi. Çünkü içtihat ettiği bütün meseleler Cenab-ı Hakk'ın murakebesindeydi. Bu itibarla onun dine ait istihraç ettiği hükümlerde, Peygamberimizin dine ait çıkardığı, hükmettiği meselelerde Allah'ın emirlerine muhalif olması düşünülemez. Şayet içtihadında bir hata olursa vahiy ile ikaz edilip düzeltilir. Yani Efendimiz yaptığı içtihatta bir ikazda bulunmaz ise o içtihat Cenab-ı Hak tarafından tasdik edilmiş demektir. Nitekim Peygamberimizin vahiy ile düzeltmiş içtihatları vardır. Efendimizin sünnetleri bu içtihatların neticesidir. İçtihat ilminin kapısını ilk defa açan en büyük rehber Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam talim buyurdukları ahkamın esbab-ı mucibesini beyan ederdi, açıklardı. Niçin böyle hüküm verdi diye. Bazı şer'i hükümleri emsallerine kıyas ederek izah buyurlardı. Mesela bir defasında bir sahabe Aman ya Resulallah, büyük bir fenalık yaptım. Resul-i Ekrem aleyhisselam oruçlu olduğum halde suyu ağzına almadan bir beis tasavvur edemiyorsun buyurdu. Aman ya Resulallah, büyük bir fenalık yaptım. Oruçlu olduğum halde suyu ağzıma almada bir beis tasavvur ediyor musunuz? Buyurdular. Sahabi, hayır ya Resulallah dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o halde öpmende de bir beis yoktur diyor. Bu hadis-i şerif Ebu Davud'da rivayet edilir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisede su içmenin mukaddimesi olan ağza su almakla orucun bozulmadığına zevceyi öpmeyi kıyas eylemiştir. Diğer bir misale gelince Cüheyneli bir kadın Resulullah'a gelerek annem hac etmeyi adamıştı. Adağını yerine getiremeden öldü. Onun yerine haccı ifade edebilir miyim? Haccı yerine getirebilir miyim? Haccı ifa edebilir miyim diye sordu. Hazreti Peygamber aleyhisselam evet, onun yerine haccı ifa eder. Annenin bir borcu olsaydı onu ödeyecek değil miydin? Buyurdu. Bu hadis-i şerifte Müslim'de geçiyor. Yine bir kadın Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e gelip annesinin oruç borcu olduğu halde öldüğünü, onun yerine oruç tutup tutamayacağını sorunca evet tutabilirsin buyurdu. Müslim'de geçen bir hadis. İşte bu üç misale benzer siyer ve fıkıh kitaplarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içtihatları mevcuttur. Bunları o kitaplardan da görebiliriz. Değerli kardeşlerim, demek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an'dan ve yapmış olduğu içtihatlar, eğer bir mesele sorulduğu zaman o meseleyle ilgili Kur'an'da bir hüküm yoksa ya da vahiy bekler, vahiy de gelmezse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o konuda içtihat yapardı. Peygamberimiz içtihatta hata yapmaz. Ancak olursa mutlaka ayetle düzeltilirdi. Diğer hususta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yapacağı içtihatları bir takım misallerle, daha önce olan bir takım hadiselerle kıyas etmek suretiyle de içtihat yapardı. Ve nitekim bu da hadis-i şeriflerle beyan edilmiştir. O zaman demek ki en büyük müçtehit Peygamberimizdir. İlk müçtehit Peygamberimizdir. Peygamberimiz içtihat yapmıştır ve Peygamberimiz içtihadı sahabelere de talim etmiştir. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.